Hatay Büyükşehir Belediyesi vatandaşların sağlıklı gıda ürünleri tüketmesi için her ilçede yaptığı denetimlerine devam ediyor.
Etlerin mühürlerini kontrol edeceğiz. Bir de kesim raporumuza bakmamız gerekiyor.
Tabii. Tabii. Kesim raporunu ver oğlum.
Mühürlerini siz gösterirseniz
Tabii
Büyükşehir Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı zabıta ekipleri ile Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı gıda mühendisleri bu hafta içinde Antakya ve Defne'de 42 kasabı denetledi. Büyükşehir ekipleri denetimlerde etlerin mühürlerini, belgelerini ve iş yerlerinin temizlik durumunu kontrol etti. Vatandaşların sağlığını gözeten ve kurallara uyan esnaflara teşekkür etti.
mesela bunu da bu şekilde kullanmıyor.
Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri ayrıca pandemi sürecinin devam etmesi nedeniyle iş yeri sahipleri ve çalışanlarının maske, mesafe, hijyen kuralına da uygun davranıp davranmadığını kontrol etti.
Temizliğe biraz daha fazla dikkat edeceğiz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Çalışan arkadaşlarımız iş gömleği olacaklar.
Tabii.
Özellikle temizliğe biz biraz daha fazla dikkat edeceğiz.
Tabii. Tabii.
Maskesiz hiç kimse dükkan içerisine alınmasın. Dereceleri farklı.
Çıkartıyordum da şimdi yok, ayrı ayrı.
Tespit edilen eksiklikleri iş yeri sahiplerine ileten Büyükşehir ekipleri yaptıkları denetimlerdeki temel amacın tüketiciyi korumak olduğunu ifade etti.
Yanlış et ile karkas etimizi aynı dolap içerisinde muhafaza etmiyoruz.
Tamam, gel bakayım.
Kıyma.
Gel ben de.
Aşağıda ne var?
Fark olduğu zaman ister istemez yani biraz da kötü olacak.
İş önlüklerimiz şu kadar.
Yani biraz daha fazla dikkat edeceğiz.
Tabii tabii hocam, bu konuda hiç rahat olun.
Baş tacı hocam.
Çünkü bizim buradaki işe bir iki sefer pastayı da vermiş yani birinci sırada olduğu için biz.